Birinci evresi 31 Mart tarihinde Antalya'da milletimiz tarafından hem Büyükşehir Belediyesi'nde hem de Antalya'nın neredeyse bütün ilçelerinde Antalya'da yaşayan yurttaşlarımızın %96'sı tarafından Cumhuriyet Belediye Başkanlarının kendilerini yönetmesi şeklinde irade ortaya çıkmıştır. Şimdi Antalya'nın en büyük ilçesi Kepez'de, en çok yurttaşımızın yaşadığı Kepez'de bir kez daha sizin aracılığınızla haykırıyoruz. O da şudur: adalet tecelli edene kadar bu mücadeleyi aralıksız sürdürmeye devam edeceğiz.
Yaşasın Mesut Kocagöz! Yaşasın Mesut Kocagöz!
Buradan Adalet Bakanı'na çağrı yapıyorum. Adalet Bakanı'na buradan çağrı yapıyorum. Artık mahkemeler üzerinde kurduğunuz bu vesayet anlayışından vazgeçiniz. Hala yediğiniz, her yerde yediğiniz tokat size gerçeklerle yüzleşmeyi, sizin adalet üzerinden kamu düzenini, adalet üzerinden muhalefet belediyelerini, adalet üzerinden Türkiye'de siyaset yapan kurum ve siyasi partileri dizayn edemeyeceğinizi size göstermiştir. Bir kez daha
Kocagöz yalnız değildir. Mesut Kocagöz yalnız değildir. Mesut Kocagöz yalnız değildir.
Buradan bir kez daha Adalet Bakanı'na sesleniyorum. Mahkemeler üzerindeki mahkemeleri etki altına alacak olan yaklaşımlarınızdan vazgeçiniz. Adaletin hukuk kuralları içinde, yasaların öngördüğü biçiminde gerçekleşmesiyle ilgili mahkemeleri lütfen baskı altına almayınız. Belirli mahkemelere talimat vermeyiniz. Suç unsuru oluşmamış, kendisiyle ilişkin hiçbir biçimiyle ne dönemiyle ilgili ne de görev yapmadığı bir 4,5 aylık dönemde meydana gelen bir kazayla ilişkin olarak Mesut Kocagöz Başkanımızla ilgili yürütülen bu tutuklama süreci antidemokratiktir ve itirazımızın bir an önce dikkate alınarak Mesut Kocagöz Başkanımızın Kepez halkıyla buluşması ve yıllardır Kepez'in hizmete aç ve onun hizmetlerine bir an önce gerçekleşmesini bekleyen yurttaşlarımızla buluşmasını bekliyoruz. Kepez Belediye çalışanları ve Kepez halkı başkanının yanındadır. Kepez Belediye Başkanı'nın Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz yanındayız, yanında durmaya devam edeceğiz.
Adalet!
Buradan Türkiye'nin birinci partisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkan yardımcısı olarak Türkiye'nin ikinci partisinin yöneticilerine sesleniyorum. Bu gidişat gidişat değildir. Milletin sabrını zorlamayın. Hukuk kuralları içinde adaletin tecelli etmesi için elinizi mahkemelerin üzerinden çekin ve milletin şu Nisan ayında belediye başkanıyla sokak sokak, mahalle mahalle gezerek hizmete aç kepeze belediye başkanının hizmet etmesini engellemeyin. Bu kadar insanı da cezaevi kapılarında tutma yanlışından vazgeçin. Millet şimdi burada duruyor ama milletin sabrını da lütfen zorlamayın diyorum. Teşekkür ediyorum.
Mesut Kocagöz yalnız değildir. Mesut Kocagöz yalnız değildir.
Tamam.
Sayın Başkanım, bir şey söyleyeceğim. Çok özür dilerim. Bizim buramıza gelmesin. Van halkı haklı. Bizi o duruma getirmesinler. Bak, gerekirse yaparız.
Evet, gerekli açıklama yaptık arkadaşlar.
Benim bu ya. Benim mikrofonumu da almayın.
Tamam, bitti.
Teşekkürler.
Efendim abi.
5 kişi yer değiştirdik ya. Amcam.